Hayır, saf yanlış oldu. Ha ha soyuyorsun.
Qog'ozini oldimi?
Ha tamam tamam. Okey.
Og'a, yaxshi.
Evet evet ya.
Tashakkur, og'a.
Rahmat rahmat, hayırlı olsun.
Salomat bo'ling, salomat bo'ling.
Siz bir üstüne koyun, ben bakıyorum.
Yaxshi. Instagramga qo'yıyorum, отметка qilib.
Aa, teşekkür, rahmat.
Salomat bo'ling, og'a.
Bana teşekkür video çekip gönderirsiniz, sevinirim. Ra- Teşekkür videosu.
Yaxshi.
Onun üst tarafında da salafan var.
Ha, yuz tarafında da.
Aha.
Üst tarafında.
Üst tarafını soydunuz mu? Her iki tarafını.
Hozir alıyorum.
Hazır. Aha.
Unda ham ikki tarafından bor salafan.
Ee, üst tarafta var.
Arkasında yo'q, ha?
Yo, oranı kop götürmüş.
Arkasında.
Götürmüşsen oranı gö- koparttın. Üst tarafında var.
Yüz tarafında.
Aha, yapıştırın ondan sonra.
Aha. Üst tarafın salafanı soyun.
Yo'q.
Aha.
Og'a, tashakkur.
Təşəkkür. Razı kaldınız mı?
Rahmat, ha.
Rəhmət, rəhmət.
Og'a, ha, bu yerda diyezlarda yo'q.
Ah. Ee, Yok, onlar sana hediye olarak gönderdim. Hediye.
Ha.
Oldu.
Хорошо.
Sağ ol, sağ ol.
Og'a, tashakkur. Salomat bo'ling.
Təşəkkür, təşəkkür, təşəkkür.